E, Ertan, kime ateş ediyorsun?
Git buradan.
Ertan ne oldu anlat bana.
Hadi defol git! Olamaz. Olamaz, ben öldürdüm onu. Öldürdüm.
Günde altı kilo ete ihtiyaç duysa da bir oturuşta bunun dört katını yiyebilir. İri bir erkek bir kırk beş kilo yiyebilir.
Hayırdır inşallah.
Yani vücut ağırlığının dörtte birinden
Kim o?
Normal
Kerim Hanım benim, Burak. Lütfen açın kapıyı.
Ne istiyorsun?
Konuşmamız gerek.
Mahkemede konuşursun. Defol git kapımdan.
Bakın, kızgın olmanızı anlıyorum. Ama gerçekten siz gittikten sonra çok pişman oldum anlatmadıklarıma. Lütfen açın kapıyı, her şeyi konuşacağım.
Yaşam alanlarında bütün yıl boyunca zebra.
Merhaba. Eve gelip ortalığı yatıştırdığını yetmiyormuş gibi. Gittin bir de gazetecilere konuştun değil mi? Bana bak, susacaksın, anladın mı? Susacaksın. Yoksa keserim o dilini kökünden. Anladın mı?
Hiçbir şey yapamazsın. Bu işin peşini bırakmayacağım. En iyi avukatları tutup seni hapislerde çürüteceğim Allah'ın izniyle.
Hala hapis diyor. Bana bak, bana bak. Sen kiminle dans ettiğini bilmiyorsun ha. Bu işin peşini bırakacağım, anladın mı? Yoksa o, bu kızının yanında seni de gönderirim, anladın mı beni? Onu geberttiğin gibi seni de gebertirim. Anladın mı lan? Gerizekalı.
Ne yani şimdi siz diyorsunuz ki kat görevlisi kızı alıp mahkemeye çıkartırsak Burak'ın işi biter, öyle mi?
E, elimizdeki tek tanık o.
Buna benzer çok dava gördüm. Hakim cinayet davası oldu mu kesin kanıt ister. Öyle birisinin çıkıp ben Burak'ı orada gördüm demesiyle olmaz o iş beyler.
Doğru diyorsun kardeşim. Şimdi bize elle tutulur, gözle görülür bir delil lazım.
Aynen.
E tamam da nereden bulacağız onu?
Güvenlik kameraları?
Aklıma gelmedi mi zannediyorsun abicim ya?
Ya benim devreden birkaç tane arkadaşı da aradım. Kayıtlara baktılar. Burak hiçbirinde yok.
Yani senin anlayacağın ya kat görevlisi kız yanlış gördü ya da Topçuoğlu içeri birini sokup görüntülerle oynadı abi.
Ya aslında bu Burak iyi bir çocuktu. İsmet Ali çok giderdi üstüne. Hep kendisine benzesin isterdi. Ama Burak hiçbir zaman tam bir Topçuoğlu olamadı tabii.
Ya vallahi sen de neredeyse şimdi Burak masum diyeceksin ha. Ya kardeşim adam olacak çocuk lan belli olur. Ya bu Topçuoğulların zaten alayı manyak, alayı deli. Öyle yarımı tamamı eksiği fazlası yok bu işin.
Kerime teyze arıyor ya.
E açsana oğlum.
Efendim Kerime teyze. Tamam. Dur sen sakin ol. Sakin ol, geliyoruz biz, tamam. Abicim Burak gitmiş kadını hırpalamış ya.
Al.
Yürü yürü.
Ulan ben sana bu kapıdan dışarı çıkmayacaksın demedim mi? Nerede zıkkımlandın gene akşam akşam?
Baba bir sakin ol. Bak neler anlatacağım. Her şeyi hallettim ben, artık sorun yok.
Neyi hallettin lan? Bir tek alnına ben katilim yazmadığın kaldı. Neyi hallettin?
Ya gittim o yaşlı bunakla birazcık konuştum. Hatta biraz hırpaladım.
Ne yaptın, ne yaptın?
Sen neler söylüyorsun Burak?
Ya gittim biraz korkuttum sadece. Kadın var ya o kadar korktu ki neredeyse altına...
Lan sen adam olmayacak mısın?
Baba.
Sen benim başıma alkolik mi oldun lan? Baba. Sana adam olmayı yerinden ben adam...
Yeter lan yeter! Bu evin şamar olanı ben miyim lan? Ha? Vur hadi. Vur bir tane daha. Vur!
Sen vur oğlum. Vur hadi. Bunu da yap. Vur da bitsin bu iş.
Allah topunuzun belasını versin lan. Tür olup gideceğim lan bu evden sonunda. Sen o zaman gör bak.
Git oğlum git. Git ulan git. Cehenneme kadar yolun var.
Ah be Kerime teyze ya. Sen de ne diye açarsın ki o manyağa kapıyı?
Bilemedim ki evladım. Pişman oldum, her şeyi anlatacağım dedi.
Ah ulan ah, ah ulan ah. Ben burada olacaktım ki o şerefsizin elini kırıp böyle tersten ma...
Yavaş oğlum, ne yapıyorsun?
Ece kaç yaşındaydı anacığım?
yirmi beş. Liseyi bitirdikten sonra okuyamadı. Sekreterlik, tezgahtarlık falan işte öyle işler yaptı. Sonra bir arkadaşı bir iş buldu. Gece kulübü mü, bar mı öyle bir yer işte. Yapma dedim. Bizim meşrebimize sığmaz böyle işler dedim. Dinlemedi. İşte o Burak'la da orada tanıştı. Tanışmaz olaydı.
Tamam anacığım tamam, ağlama sen. Burak'a o yaptıklarının hesabını soracağım. Söz.
Sen kimsin ki evladım?
Adım Serhat. Serhat Hakeri. Topçuoğulları benim de evladımı öldürdü. Onlara ömürlerinin sonuna kadar acı çektirmek için yemin ettim. Sana da yardım edeceğim. Burak'ın yaptıkları cezasız kalmayacak. Merak etme sen.
Ee, Kerime teyze bir sakin ol. Abicim iç kanama olabilir, hemen hastaneye.
Yürü anacığım.
Gel abicim.